What would you like to say about these things? The president of Konya should be complaining that he was wrong because he was telling uh, during the week that uh, we should uh, pray for a, for a draw. One point would be good for us. In the end, his team goes with zero points, so he has to complain with himself. In relation to the, to the match, I think it was a great match. Uh, very difficult, I think, for both teams. Um, in the flash interview, I congratulate the coach and the players of Konya because they have a good team. I like that team. Um, they are intense, uh, they are uh, aggressive, they know what they want to do, they have ideas. He was not afraid to take risks and to play. with the uh, Kramer and uh, Umut uh, together in the last uh, minutes I like everything about them Başkanları hakem hakkında şikayet ettiyse kendisi yanılıyor. Çünkü hafta boyunca beraberlik için dua etmemiz gerekiyor. Bir puan bizim için iyi olur demişti ama bugün takımı sıfır puan aldı. Dolayısıyla kendi hakkında şikayet etmesi gerekiyor. Bence maç çok iyi bir maçtı. İki takım adına da zor bir maçtı. Buraya gelmeden önce flash röportajda da şunu belirtmiştim. Hem rakip teknik direktörü hem de oyuncularını tebrik ettim. Çünkü iyi bir takımlar onları takım olarak beğeniyorum. Agresif, tempolu bir oyun oynuyorlar. Fikirleri var. Ne yapmak istediklerini biliyorlar. Aynı zamanda korkmadan risk alabiliyor o teknik direktörleri ki oyunun son periyodunda kralerle Umut'u birlikte oynattı. Dolayısıyla onları beğeniyorum ve tebrik ediyorum. Başkanları şikayet ettiyse muhtemelen futbolu biraz daha iyi bilmesi gerekiyor. Çünkü Dile getirdiği muhtemel penaltıdan önce o pozisyonun başında Tadiç'e yapılan bir faal vardı. Dolayısıyla bizim lehimize free kick olması gerekiyordu. Bir penaltı olmaması gerekiyordu. Onun dışında iyi bir maç olduğunu düşünüyorum. Şu çok üzücü ki Türkiye'de çok fazla maç, bugünkü maç gibi olmuyor. Bu kalitede, bu çekişmede, bu adalette olmuyor. Bugünkü maç çok iyi bir maçtı. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Last season, in a crucial moment of the season um, with foreign VAR, Fenerbahce lost two crucial points in the title race with a penalty that was not a penalty uh, in Samsung. Sivas. In, Sivas, Sivas. in Sivas. So, honestly, I don't know. I see too much power. and too much power I don't think uh, will be just foreign wars to to make it work. I just hope at least that our matches are uh, are fair matches. Bilmiyorum, dürüst olmam gerekirse bir fikrim yok. Şunu düşünüyorum, geçen sezonun önemli bir döneminde yabancı var hakemi Fenerbahçe'nin kritik bir iki puan kaybetmesine sebep olmuştu. Penaltı olmayıp verilen bir penaltı Sivas Spor maçında. Dolayısıyla bilemiyorum çünkü gerçekten çok fazla çok büyük bir güç görüyorum. Ve sadece yabancı hakemlerin bunu işleyip düzeltebileceğini düşünmüyorum. Ama en azından bizim maçlarımızın adil olmasını istiyorum. Buyurun. Hakan Bey. We cannot say that we played back three futbol now is is dynamic the team's they defend. aslında tam olarak üçlü oynadık diyemeyiz çünkü futbol artık çok dinamik bir spor. Ee, bazen bir sistemle savunma yapıyorsunuz ama atak yaparken farklı bir sisteme geçiyorsunuz. Oyun kurulumunda zaman zaman üçlü oyun kuruyorsunuz, zaman zaman dörtlü oyun kuruyorsunuz. Biz de vaktimiz olduğu için bu yeni yıl ve Noel döneminde 11 günlük bir aramız vardı. Vaktimiz olduğu için bunun üzerinde çalıştık. Futbola artık statik olarak bakmamamız gerekiyor. Aslında çoğu kaliteli takımda artık bu yok. Eski tip gibi 4-4-2 oynuyorlar veya 5-2 oynuyorlar diye statik bir sistemle oynamıyor takımlar. Transfer konusunda geçen gün dediğim şeyi tekrarlayabilirim. Benim işim oyuncularımı geliştirmek. Yönetimimden yeni şeyler istemek, yeni oyuncular talep etmek değil ve ben de aslında bazı oyuncuların burada gelişimine katkım olduğunu düşünüyorum. Hem taktiksel kültüre sahip olmadığında hem istediğimiz gibi oynamaları konusunda mesela Oğuz, Levent, Yusuf adım adım bu oyuncuları daha çok görüyoruz ihtiyacımız olan şey acil olarak demem ama en azından takım içerisindeki bir dengeyi sağlayabilmem için stoper bölgesi. Çünkü iki tane stoperimizi kaybettik ve bunlar sezon boyu sürecek uzun sakatlıklar. Hem BK hem Jaden. Dolayısıyla o pozisyonda eksiğimiz var ve önümüzde oynamamız gereken çok fazla maç var. Eğer mümkün olan en erken şekilde bir pozisyon seçebilseydim, bir oyuncu seçebilseydim bu stoper olurdu. Ama ben başkanımı biliyorum, sportif direktörümü biliyorum, yönetimimi biliyorum. Onlar bunun için çalışıyorlar ve yapacaklardır da çünkü takımın ihtiyacı var. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz. Thank you.